İstanbul Büyükşehir Belediyesi vatandaşı perişan etti. Cenaze aracında kar lastiği olmayınca iş vatandaşa düştü. İstanbul'da etkili olan kar sonrası iddiaya göre kış lastiği olmadığı için ilerlemekte zorlanan İ B B'ye ait bir cenaze aracını vatandaşlar itti. İstanbul'da hafta sonunun ardından dün de etkili olan kar yağışı kenti beyaza bürüdü. Kar yağışı nedeniyle hem vatandaşlar hem de kış lastiği bulunmayan birçok sürücü zor anlar yaşadı. Sosyal medyaya yansıyan görüntüde ise iddiaya göre kış lastiği olmadığı için karda ilerlemekte zorlanan İ B B'ye ait bir cenaze aracını vatandaşlar itti. İ B B'ye ait aracın karda vatandaşlar tarafından itildiği görüntülerse tepkilere neden oldu. Bilindiği gibi kış lastiği takma zorunluluğu bir Aralık'ta başladı ve bir Nisan iki bin yirmi bire kadar devam edecek. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin vatandaşların acılı gününde bir de karda kalan cenaze aracını ittirmek zorunda bırakması sosyal belediyecilikte sınıfta kaldı olarak yorumlandı.